Şimdi buradan neyi söküyoruz? Aha. Şöyle bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, şu an bir ikilemdeyiz. Sıcağın altında da yanıyoruz bu arada. Şimdi bu mazot filtresini değiştirdikten sonra bu traktörün havasının da alınması gerekiyor. Ama hangisini sökecektik hiç hatırlamıyorum. Mavi kablo mu, kırmızı kablo mu? Bir bakalım arkadaşlar, bir araştıralım da biz. Selamünaleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz dostlar. Kurban bayramımızı hallettik. Bir tane düğünümüz vardı, yeğenlerimin sünneti. O işleri de hallettikten sonra şükür kazaya çekebileceğiz arkadaşlar. Araya tarla işlerini sokmadık. Bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Rabbim hepimizi yenilerine sağlıcakla ulaştırmayı nasip etsin diyoruz. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak traktörümüz iki yüz saati doldurdu. Normalde yüz yüz elli saatte değiştiriyordum. Nadaslar biraz uzun sürünce arada yağı değiştiremedik arkadaşlar. Şimdi kazayağlara başlamadan önce traktörümüzün yağını değiştireceğiz. İlk defa da yağ değişimini kendimiz yapacağız. Bakalım inşallah başarılı oluruz. Sıkıntı problem çıkmaz. Hemen videomuza geçelim dostlar. Şimdi hızlıca neler aldım, neler yaptım onları size bir tanıtayım. Bu İzeltaş'ın şu yağ filtresini sökmeye yarayan aleti şehirde, sanayide bir yere sordum. Buna bin beş yüz lira fiyat çekti. Zincirler de var. Ben kayışlısını aldım. Başka bir yerden de sekiz yüz lira fiyat biçmişlerdi. Oradan almış oldum. Arkadaşlar bu da iki litrelik yağdanlığımız. Bundan da aldım. Sonuçta kullanacağız. Lazım olacak arkadaşlar. Yine yağı koymak için ya da şu alt taraftan almak için şöyle bir tane huni aldım. Gelecek olursak bu tarafa bunun yağ filtresi Akko Power'ın kendi ürünleri arkadaşlar. Yine iki tane de mazot filtresi var. Traktörü ben burada e, bahçenin içi biraz düz değil. İleri geri altına taş maş koyup sağdan soldan e, dengesini sağladık. İçinde herhangi bir şekilde yağ kalmaması için elimizden geleni yaptık. Arkadaşlar şuraya yirmi yedi numaralı anahtarımızı taktık. Bu ne tarafa açılıyor? Sola. Bu tarafa geçtikten sonra sol tarafa doğru çevirdiğimizde açılacak. Kesinlikle bu yağları daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Buralara boşaltmayın. Yani doğaya boşaltmayın. Buralara derken biliyorsunuz zararlı yağlar. Böyle bir tenekede falan toplayıp toplama yerlerine götürebilirsiniz arkadaşlar. Elimiz yağ etmeden açabilirsek ne mutlu bize. Şimdi bu bir süzülsün. Evet, elimiz yağ oldu. İyice aksın. Bunu yaparken arkadaşlar yağ çubuğunu ve yağ koyma yerini açarsanız içinde yağ kalmamış olur. Ben şu ellerimi bir temizleyeyim de geleyim. Evet arkadaşlar, bu kısımdaki tıpayı çıkardık. Şuradaki yağ çubuğunu da çıkarttık. Yağımız yavaş yavaş süzülüyor. Gördüğünüz üzere tenekenin yarısından fazlası doldu. Tek tük damlıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu tenekeyi yan tarafa alacağım. Oradaki yağ filtresini de çıkartacağız dostlar. Filtremizi şu şekilde kelepçeyle tutuyoruz. Aynı şekilde bunu da sola doğru gevşetiyoruz arkadaşlar. Bu seviyeden sonra elimizle sökebiliriz. Kayış çık oğlum. Filtremizi de sola çevirerek açıyoruz dostlar.
Ay. Her taraf yağ. İyi, ortalığı batırmadan halledebildik yani. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Başarılı bir şekilde tenekenin içine yağ filtresini düşürdüm. O orada kalsın artık, onun içine elimizi sokamayız. Başta da söyledim, ben yağı ilk defa değiştiriyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum incelemelerde yağ bu şekilde boşalırken kısa bir marş yapmanızı tavsiye ediyorlar. Traktörün içinde herhangi bir şekilde yağ kalmaması adına, ama kesinlikle uzun falan değil. Hemen onu bir deneyelim. Buradan ya da arka taraftan, alt taraftan herhangi bir yağ atımı olacak mı? Bakalım. Kısa iki tane marş bastık. Fazla basmadık çünkü içinde yağ yok, sıkıntı çıkarmasın diye. Yağımız iyice süzülsün. Biraz bekleyelim. Daha sonra yağ dolum işine, daha sonra da mazot filtrelerini değiştirmeye geçeceğiz dostlar. Arkadaşlar şu yağ tapasının iç kısmını da temizledim. Şuraya bayağı pislik falan da oluyor. Bunu da temizlerseniz iyi olur. Evet arkadaşlar, yağ bayağı bir süzüldü. Artık yağı yavaş yavaş doldurma faslına geçeceğiz. Ben normalde bir tane farklı marka yağ aldım. Bu ekipmanların hepsi yanlış hatırlamıyorsam iki bin T L gibi bir rakamdı. Tabi alalı bayağı oldu. Şu an bu fiyatlar muhtemel yoktur arkadaşlar. Bu yarısı dolu tenekenin içerisinde yağ var. Onu kullanacağım. Ramazan abiye teşekkür ediyorum buradan. Onun elinde fazlalıkmış. Ondan aldım. Diğer teneke şimdilik açılmadan bizde kalacak. Hemen hızlıca doldurma işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak yağ filtresinden başlayacağız. Genelde bu yağ filtresini ilk önce bir dolduruyorlar. Ondan sonra yerine takıyorlar. Biz de aynı şekilde işlemleri yapacağız. Şuraya koyalım. Düşme. İş yaparken sakarlığım her zaman üstümde oluyor. Yağ filtresini yağın içine düşürdüğümüz gibi. Hemen şu yağ filtresinin içini bir yağla dolduralım dostlar. Şu şekilde biraz önce gösterdim. iki litrelik hunimiz var. Şansımızdan da rüzgar esmez. Bugün rüzgar eseceği tuttu. Bazen toz çıkartabiliyor. Evet arkadaşlar, yağımızı doldurduk. Yaklaşık bir litre bir yağ var içinde. Yağ filtremizi dolduruyoruz. Kameradan çıkıyordur inşallah. Doldurdukça emiyor arkadaşlar. İçinde filtre sistemi olduğu için içine emdikçe biraz daha koyalım. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş bu şekilde emiyor ama doydu. Yine yanlış hesapladık galiba. Bayağı dolu oldu. İnşallah taşmaz. Biraz daha çekerse sıkıntı çıkarmaz herhalde. Takmadan önce arkadaşlar şu filtre kısmını şöyle bir yağlıyorlar. Biz de yağlayalım.
Her tarafımız yağ oldu. Evet, şu an gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde içine çekme de yapmıyor. Tamam. İçi yağla doldu arkadaşlar. İnşallah bu filtreyi de pis yağın içine düşürmeden takabiliriz. Güzel taktık. Diş kaptırmadan sağa doğru yavaş bir şekilde çeviriyoruz dostlar. Elinizle şöyle güzelce bir sıkın. İyi, dışarıya falan taşan da olmadı. Biraz da şu kayışla sıkalım. Çok da sıkmayın, bu sefer diş kısmında falan problem olur. Parçayı değiştirmekle falan uğraşırsınız. Çok sıkmayacağım ben. Kontrol ederiz yine çalışırken. Şu alt taraftan tenekeyi artık alabiliriz arkadaşlar. Elimiz ayağımıza dolanmasın. Şöyle dışını falan da bir silelim. Akan falan olursa fark edelim en azından. Sıkmak gerekirse biraz daha sıkarız. Muhtemel contalı zaten sıkıntı çıkarmaz. Şöyle güzelce taktık. Şimdi gelelim traktörün tapasını takmaya arkadaşlar. Burada tenekeyi aldıktan sonra bir miktar yağ aktı. Hala da damlıyor. O kadardan sorun çıkmaz. Şunu hemen. Yine bunu da sıkalım anahtarla ama çok zorlamayın. Tamam herhalde. Diş falan kaptırmayalım da başımız ağrımasın sonra. Sildik güzelce. Şu kısmı ben bir yok edeyim. Damlayan falan olursa en azından görürüz. Evet arkadaşlar, tam iki litre, hatta biraz iki litreye geçkin bir şekilde yağımızı koyduk. Şimdi yağ koyma deliğinden içeriye doğru gönderiyoruz. Güneşten belli oluyor mu bilmiyorum ama yavaş yavaş taşırdık. Süper. Yavaş yavaş koymamız gerekiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş derken de taşırmak başarı. İçinde süzgeç var. Kalın bir süzgeç. O da süzüyor. Şimdi ben altı litre koydum buradan. Şundan iki tane çubuk yardımıyla ölçeceğiz. Bir miktar da zaten filtrenin içine koymuştuk. Bakalım yağımız ne kadar olmuş. Benim bildiğim kadarıyla bu yedi buçuk sekiz litre civarı bir şeyler alıyor. Şu an nerede? Aslında nerede? Şuralarda. Biraz daha koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yağ çubuğumuzu çektiğimizde maksimum çizgisine kadar koyduk. Akacaktır, atacaktır ama yeterli gelecektir. Çizginin yukarısını geçerseniz traktörünüzde ya da aracınızda fark etmez, hararet yapacaktır. Şu an için traktörümüzün yağı çok güzel. Şimdi geldik mazot filtremizi değiştirmeye. Şurada mazot deposundan gelen bir vana var. Bu vanayı kapattık ilk önce. Şu kısımda vidalar var. Şöyle yavaş yavaş açalım. Gördüğünüz üzere mazot akmaya başladı. Altına şöyle bir teneke koyduk. Bu tenekeden aldığımız mazotu tabii çöpe atmıyoruz. Nerede kullanacağız? Bazı şeyleri yağlamada kullanacağız. İşte mimzerin yağlanması falan filan gibi. Ben biraz babamdan destek alayım.
Nasıl söktüğümüze de bakalım da. Bu şekilde mekanizması. Şurada bir tane tapa var. İç kısmında tapa yok. Şu kısımda da bir tane tapa var. Burada bir tane şöyle pin var. Bunu da çekince gelmesi lazım. Huu! Her tarafımız mazot oldu. Mazot mazot kokacağız. Şimdi burayı söküyoruz arkadaşlar. İçinden göreceğiniz üzere arkadaşlar pislikler birikiyor. Camın da içinde vardı da birden şaldır şuldur akınca kalmadı. Birazdan bunları sileceğiz. Filtrelerle geri yerine takacağız. Şuraya koyalım. Şunu çıkartıyoruz. Bu sefer başarılı bir şekilde püskürtmeden çıkarttık. Şurada hortumlar falan var. Bu şekilde içini boşalttık. Her tarafımız mazot oldu. Arkadaşlar içinden şöyle o-ring midir nedir? Böyle contalar çıkıyor. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Yıprandığı için, sızdırmaması için. Hemen şunu tornavida yardımıyla çıkartacağız da. Yeni o-ringimizi takıyoruz. Buraya taktık arkadaşlar. İlk önce bunu bir halledelim. Sonra diğerine geçeceğiz. Bu arada şurada da bir tane conta oluyor arkadaşlar. Bu contalarda yeni çıkan contalarla değiştiriyoruz. üç tane conta göndermişler. İçinden çıkıyor daha doğrusu. Bir tanesini buraya aynı söktüğümüz gibi takıyoruz. Evet arkadaşlar taktık şükür. Sonunda düşmeden bunu da oraya takarsak süper. Ne zor işmiş ya. Evet. Bu da çok güzel. Lütfen takılmadan yukarıya doğru çık. Umarım başarılı olmuşuzdur arkadaşlar. O conta sayesinde değiştirdik ya. Bayağı sert takılıyor. Lütfen takıl. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Durun bir sıkalım da. Olmadı zaten tekrar sökeceğiz. Herhalde oldu. Biraz daha sıkalım mı? Tamam. Yeterli gelecektir arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta da yine içeride bir tane conta var. Çıkartırken çok basit oluyorlar. Ama sonra uğraştırıyorlar. Bunlar eski contalar. Diğer bir sıfır mazot filtremiz.
Evet, bunu çıkartıyoruz. Yeni o-ringimizi takacağız. Evet, bunu da buraya taktık. İç kısma yine bir tane contamızı takıyoruz. Evet, bu gördüğünüz üzere uğraştırmadan girdi. Hemen şurada bir tane demir kısım var arkadaşlar. Bunun şu içindeki contayı, eski contayı çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere içindeki pislikleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları ben bir temizleyeyim, ondan sonra takalım. Bunu da böyle takıyoruz. Şu hortumları kenara çekiyoruz. on bir numaralı anahtarımızı alıp sıkmaya devam ediyoruz. Şunu anlatıyordum arkadaşlar. Şu parçanın muhtemel değişmiş olabileceğini söyledi bir tane usta. Oranın contasını takarken bayağı bir zorlanıyoruz. Bayağı da zorlandık yine. Ama yaptık. Evet. Son filtremizi de güzelce sıkıyoruz. Eğer olursa aferin bize. Yeterli gelecektir. Ben şu etrafını bir sileyim. Herhangi bir kaçak göçek olmasın. Şu an gördüğünüz üzere içi boş bu kısmın. Vanamızı da ayrıca açacağız da şu tarafa mıydı? Evet. Vanamızı da bu tarafa doğru açıyoruz. Süperiz. Çok açmamak gerekiyormuş. Şimdi buraya kadar her şey normal. <laughs> Orayı açmasaydık iyiydi. Ne bilek. Bu kadar salınca çıkıyormuş arkadaşlar. Demek ki o kadar yapmamak gerekiyormuş. Buraları falan bir silelim. Traktörleri satmadan önce güzelce böyle bir mazotla yıkarlarmış. Sonra silerlermiş. Traktörle pırıl pırıl parlarmış arkadaşlar. Bizim traktör satılık değil ama maşallah acemilikten de kaynaklı her tarafını parlattık. Ben birazdan bunu bir yıkarım da tarlaya gitmeden. Ki hani mazot motor ısınınca sıkıntı çıkarmasın diye arkadaşlar. Genelde yağ bakımından sonra yıkarlar. Şimdi geldik bir diğer işe. Şimdi buradan neyi söküyoruz? Aha, şöyle bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, şu an bir ikilemdeyiz. Sıcağın altında da yanıyoruz bu arada. Şimdi bu mazot filtresini değiştirdikten sonra bu traktör havasının alınması gerekiyor. Ama hangisini sökecektik hiç hatırlamıyorum. Mavi kablo mu, kırmızı kablo mu? Bir bakalım arkadaşlar, bir araştıralım da biz. Evet arkadaşlar, kırmızı kablo dedik. Bunu söküyoruz. İnşallah doğrudur. Yani mantık yürüttük. Mazot buradan geliyor buralara. Buralardan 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 pompaya giriyor. Biz de bunu sökelim dedik. Şu an göreceğiniz üzere bunların içi boş. Bunlar eski traktörler olduğu için bunların pompası otomatik değil. Manuel. Birazdan size göstereceğim. Buradan açıyorsunuz, pompa alıyorsunuz. Mazot buradan havasını almış oluyorsunuz. İnşallah doğru işleri yapıyoruzdur. Yoksa uğraşacağız. Şimdi size mazot pompasını göstereyim. Buradan basıyoruz. Bu manuel mazot pompası. Şimdi buradan babam basacak. Öbür taraftan mazot çıkana kadar şuraya da çek anne bak olduğunu.
Böyle bastıkça doluyor arkadaşlar. Tertemiz mazot. Filtre tek tek doluyor. Tamam baba. Tamam. Arkadaşlar gördünüz mazot çıktı. Duruyor. Kapatıyoruz. on üçe geçiyoruz. Sıkıyoruz. Demir olduğu için borular. Evet, güzelce sıktık arkadaşlar. Şuraları siliyoruz. Her taraf mazot, yağ içerisinde. Traktörümüze ilk marşımızı basacağız. İnşallah çalışır. Bismillah. Traktörümüzün kısmını şöyle güzelce bir de yıkadık. Temiz güzel oldu. Birazdan suyunu çeker zaten bu. Yine bir kontrol ederiz akıtanı falan var mı diye. Dostlar traktörümüzün gördüğünüz üzere mazot filtrelerini, yağını değiştirdik. Gerekli bakımlarını yapmış olduk. iki yüz saat daha kadar yolu var. Şimdilik yapacağımız işlemler bu kadar. Çok sıcak, arada kaldık. Orada gölgeydi. Güneş vurdukça bizi mahvetti. Kanala abone olmayı, videoları sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Eksiğimiz gediğimiz varsa bu videoyla alakalı da yorumlar kısmına yorum yapabilirsiniz dostlar. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.